Gel. Yumak gözükmüyor. Yumak, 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 yumak. Gel, ma, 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 ma. Gel. Gelin kızlarım benim. Çaklet. Lan oyuncusu. Çocuklarını emdirdin geldin değil mi? Gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne var ne yok, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. İyi olmayanlara, hasta olanlara da bol bol şifa diliyorum. İnşallah bir an önce iyileşirsiniz. Malum bu aralar havalar soğudu. Herkes hastalanıyor. Kimi görsem hastalanıyor. Ben bile hastalandım buralarda. Ama hastalık falan dinlemiyor. Çok şükür ayaklandık. İşlerimize her zamanki gibi devam ediyoruz. Efendim bugün neler yapıyoruz? Bugün biraz program sunucusu gibi olmadı mı ya? Bugün koyuna geldim arkadaşlar. Çoban izinli. Geçen de gün bahsetmiştim ya sizlere. Biraz böyle biz gidelim hem de özlem gidelim koyunlara. İyice bakalım gezerken kurt kuş yemiş mi? Hasta sayrı var mı? Doğumlar nasıl? Hangi koyunlar gebe, hangi koyunlar gebe değil falan da pişmanlı. Bunların hepsini bugün biz bir kontrol edelim. Yani dün falan da kontrol ettik tabii. Birkaç tane eksiğimiz var. Boş koyunlar var, gebe koyunlar var, yakın doğuracak koyunlar var, hasta var falan fişman bir sürü şeyler var arkadaşlar. Bunları biz dün fark ettik aslında. Bugün de daha detaylı bakalım dedik. Yumak ne yapıyorsun kızım, nasılsın, ne var ne yok, sen de hemen büyüyüverdin maşallah. Alfi falan geçti bu değil mi? Siz de zaten fark etmişsiniz yorumlarda. Bayağı kişi yazmış. Nurgül Alfa'yı Yumak geçmiş. Aralarında 2 ay mı? 1-1,5 ay falan var aralarında Yumak'la Alfa'nın. Yumak annesi babası büyük olduğundan maşallah. Annesini babasını görmedim aslında ama gönderen kişi annesi babası güzel çoban köpeği olduğunu söylemişti. O yüzden Yumak güzel bir şekilde büyüdü maşallah. Ama Alfa'nın annesi babası küçük arkadaşlar. Onu da eniştem getirmişti bana Gülay ablamla hediye olarak. Alfa ile aramızdaki bağı sizler de biliyorsunuz, çok çok kuvvetli bir bağ. Rabbim ömür verdiği sürece Alfa'yı asla yanımdan ayırmak istemiyorum. İnşallah sağlığı da ömrü de uzun olur kızımın.
Zaten yavrularından koyduk iki tane. Bir tanesinin adı Mira, diğerinin adı da Akkız koydum. Akkız'ı neden koydum? Ben bir tane film izliyordum arkadaşlar. Destan diye. Çoğunuz bilirsiniz zaten televizyonda. Bir onu izliyordum geçen sene. Çok hoşuma gidiyordu oradaki sahneler falan pişman. Oradaki karakter de Akkız da çok hoşuma gidiyordu. Yani çok güzel oynuyordu. Yeri gelsin çok güzel böyle ne denir işte beğeniyordum arkadaşlar. O yüzden böyle şey, boynunun altı da göğüs kısmı da beyaz. Diğer kısımları siyah. Babası Poyraz, büyük bir tane malaklı vardı ya bizde, o yok şu an arkadaşlar. Onu verdik birisine. Çünkü iki tane erkek köpek geldiği için mecburen çok fazla kavga oluyordu arkadaşlar. O yüzden damızlık olarak birisine verdik biz onu. Gel gelelim sırada da işte Akkız koydum onun adını. Böyle göğsünün altı da beyaz olunca çok hoşuma gitti. Ona Akkız ismini verdik. Diğerinde isim bulamadık. Emre abi de dedi ki Mira olsun dedi. Adını Mira koyduk arkadaşlar. Onun da ikisi de inşallah sağlıklı bir şekilde büyür. Kocaman cesur köpekler olur. Biri Destan'ın yavrusu, Akkız Destan'ın yavrusu. Şeyde Mira da Alfa'nın yavrusu arkadaşlar. Şimdi bugün neler yapacağız onunla da gelelim. İşte çoban izne gidince biz babamla koyuna çıktık geldik. Sonbahar öyle güzelleştirmiş ki etrafı, ağaçların renk tonları, bin bir çeşit yeşilin tonları, sarının, kırmızının, her rengin tonları var. Çok çok hoş görüntüler olur. Umarım kamerada çok net bir şekilde belli olmuyor. Ama birazdan falan drone'la ben bir çekim yapıp bu videoyu güzelleştirmek istiyorum. Bu güzel görüntüleri de sizlere yansıtmak istiyorum arkadaşlar. Maşallah doğumlarda birkaç tane doğum oldu. Geçenki videoda da sizlere gösterdim zaten. Onları da başladık. Kasım'da genelde doğumlar tamamen başlar arkadaşlar. Kesin bir şekilde Kasım olarak başlar.
Biz koçu ayırmadığımız için koyundan sürekli bizde bir kuzu oluyor. Yani kesim şu aylarda kuzu oluyor diye bir şey yok. Kasım'ın sonu başı falan bir başlıyor. Yani hatta Ekim diyelim biz onu. Ekim'de doğumlar bir başlıyor. Bir sonraki Ekim'e kadar devam ediyor. Sürekli doğumlar oluyor. Aslında bu doğru bir şey değil. Biraz daha kara düzen bu. İnşallah nasip olursa da güzel bir şekilde, sistemli bir şekilde seneye tam takır sistemli bir şekilde Rabbim nasip ederse başlayacağız arkadaşlar. Biraz daha bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Sistemi oturtmak öyle birden olmuyor, kolay olmuyor. Her şeyin hayırlısı inşallah. Evet, güne başladık. Bismillah çekip evdeki işleri falan bitirdik. Koyuna çıktık. Koyunun en zor arkadaşlar güdüm zamanı diyebilirim size. Merada en zorlayan anlardan bir tanesi Ekim ayı falan başlıyor yani. Eylül-Ekim ayında başlıyor. Neden diye soracak olursanız bütün meyveler artık dökülmeye başladı. Pelitler dökülüyor, meyveler dökülüyor. O yüzden iki koyun bir elmanın dibinde, iki koyun bir elmanın dibinde, iki üç koyun bir elmanın dibinde falan derken tek kişi gütmesi çok çok zorlaşan bir aylardan bir tanesi oluyor. Biz de o yüzden ben hatta birazdan eve giderim. Akşama kadar babamın yanında kalmayacağım. Onu da baştan söyleyeyim de. Ne oldu kız? Ne kakıyorsun beni? Deli kız. <laughs> İşte arkasında ben duruyorum. Alt tarafında ben duruyorum. Üst taraflarında, önünde falan da babam duruyor. Dediğim gibi işte her koyun iki koyun, ikişer koyun, hatta yeri geliyor birer koyun bile alıp başını gidiyor. Sonra kurtlarla artık cebelleşiyor yani çok zor oluyor. Öyle de kurda verdiğimiz oluyor. Çünkü birkaç tane koyun kuzu falan eksik. Yani oluyor ister istemez. Doğanın kanunu diyelim. Kurtlar da neyle beslenecek değil mi? Mecburen senede birkaç tane vermek zorundasın. Öyle işte bayağı çenemiz açıldı. Şöyle yavaştan önüne doğru gideceğim ama bunlar da işte aşağıya iner diye korkuyorum. Şurada da meyveler falan var. Acı elmalar var. Keçiler iniyor genelde de. Keçiler aşağıdaydı. Şöyle gelsin çıkarayım yukarı. Bakın bakın geldi bizim yaramaz keçiler. Çıkın kız yukarı. Çık. Buradan var ya ta dereye iner bunlar. Ulan üçkağıtçılar. Hemen çıkarmam lazım bunları. Keçi! Gördün mü? Ta aşağıya indiler. Yaramaz bunlar da. Yaramaz. Kızlar eğlenmez siz de gı. Önü ta nereye gitti hadi. Oyalanıp dururlar bunlar da.
Şu alhat oldu mu ku? Geç oluyor bu ama güzel güzel de kokuyor. Şu üsttekinden olmuş olabilir. Zaten kötü bir haberim var sizlere. Yavruları seviyordum. Yavruları kucağıma alınca arkadaşlar sopayı yerde koymuş gelmiş. Bendeki de işte. Acı daha bu. Vallahi acı. Daha olmamış. Şu keçilerin önüne bir geçsek, yukarı çıkarsak bunlar çünkü başına buyruk bunlar. Kafalarına göre çıkıp gidiyorlar. Nerede bunlar? Şuradan gözetleyeyim bari, şuraya oturayım da. Nereye gittiler ki? İnşallah ta aşağılara inmemişlerdir. Şuraya geldim mi kovarız yukarı. Vay üçkağıtçı kene. Dur ki Alfa. Keneye bak kızım. Dur. Uç git lan. Vay deli kene var. Abi sen de beni mi özledin? Ne yaptın bilmiyorum. Ondan sonra dotlu kızı bu dotlu. Yumuşum benim yumuşum. <laughs> Alo. Yavruları doğurunca bir sen zayıfladıydın ama şimdi düzelmişsin. Maşallahın var kız. Kilo almışsın. Ama çok koku var sende. Ne kokusu var? Et mi yedin? <laughs> Et mi misin? Kokuyan gibi çiğ çiğ et mi yedin? Ne yaptın? Aslanım benim be aslanım. Sen ne zaman büyüyeceksin? Bu kadar mısın? Daha büyümez. <laughs> Daha büyümez misin Alfa? Az daha büyü be. Küçük kaldın kızım. Olsun be küçük kal. Cesur benim kızım. Sizin tasmaları yenile yap. Olur mu? Bu yumağın tasmasıydı, hatırlıyorsunuz mu arkadaşlar? Yumağa diğer tasmayı taktım. Buna da bunu taktım ama dikenli tasma almak lazım bunlara. Bunun tasmasını destana taktım. Değişiklik olsun. Herkes birbirlerinin tasmasını sırayla takıyor. Bilerek yapıyor. Kimsenin aklı kimsede kalmasın. Herkes istediği tasmayı sırayla taksın. Yumağa bakın yumağa. Nereye yatmış? Adamım benim. Keçiler çıkmadı ki. Nereye gitti bunlar? Aşağı mı indiler? Ne yaptılar? Keçi! Nereye gittiniz? Şuralardılar herhalde. Şıngırdı mı? Çek!
Buradan düşersen anında hık diye canın çıkar. Sakat da kalmazsın valla. Çek! Çıkın kız! Hala eğleniyor, hala bakışıyor ha. Bakma, yürü yürü. Haydi. Sallanma. Maşallah düzelmişsiniz. Çok güzelsiniz maşallah. Aslanım benim. Çek! Haydi. Sallanma, sallanma. Bekleme yapma. Çok şükür sonunda çıktık yukarı. Su temizlenmiş ha. Yazın bu kadar temiz olmuyor. Bayağı temizlenmiş. Göletin suyu. Davar öyle bir dağılmış ki arkadaşlar anlatamam. Hey, yukarı çıkmış ha tam şuraya. Şimdi karanlık gözükmüyor tam da. Buralar falan yeşermiş. Böyle koyunun tam istediği gibi. Maşallah güzel olmuş. Yayılın yayılın gitme. Aa, bakın buranın toprağı kopmuş. Burası var ya, eğer buraya falan düşseniz, yüzme bilseniz bile buradan çıkamazsınız. Buranın altı bataklık, direkt çeker aşağıya. Çok tehlikeli. O yüzden goletlere falan girmeyin, tamam mı koyunla? Şu koyunun çenesinin altı şişmiş ya. Bir hap atam. Koyunun hapını ve aşısını vuracağız da bir türlü vuramadık ya. Babamla ikimiziz. Akşama kadar bitiremeyiz. Böyle bir şey olsa çok sıkıntı olur. Merhaba kız. Cimcime. O yüzden yardımcıya ihtiyacımız var. Sarı kız.
Öldüm ya, şuram falan var ya tıkandı, su da yok. Mahvoldum. Koyunlar şeye pelide meyve bir doldu ama nasıl? Yarım saattir koşuyorum var ya, bitmişim ben ya. Hamlamışım hamlamış. Çobanlık yapmaya yapmaya mahvolmuşum. Keçiler bir ayrı gidiyor, koyunlar bir ayrı gidiyor. Vallahi şuram falan tıkandı ya. Babam falan zaten hiç görmedim ben. Kapıdan bir çıktık, hiç görüşmedik daha hiç. Ucu falan var ya dağılmış, darmadağın. Toplayana kadar mahvolduk. Başım başım ağrıdı ya. İşte en zor bu ay dediğim gibi. Çok zor ya. Bütün her yere dağılıyorlar. Ne tetten anlıyorlar ne dur demekten anlıyorlar. Hiç anlayan yok. Mahvettiler beni ya. Uf. Ya koça gelen koyunlar var ya. Geç kal. Ay! Hayırdır? Nereye? Çık! Dön geri dön! Keratalar sizi. Dön geri. Dön! Keçi! Dön geri dön! Aferin. Eşşoğlu beş kulaklara bara. Çizmeler zaten ayağa yapıştı. Hayatta çıkaramam ben bu çizmeleri. Bir saat uğraşırım kalan. İşleri şey çıkmıyor. Ayakkabılarım çamur olmuş. Giyemedim. Mecburen çizmeyle geldik. Bu da yaktı ayağımı yani. Yordu beni. Hafif ama terletiyor. Dizim hala ağrıyor köpeğin ısırdığı yer. Morarmış falan, kötü olmuş. Ay! Güzel kızlarım benim. Oldu. Koş koş! Şu önüne gideyim ben. Gene gidiyorlar. Hiç anlamayırlar tettenmekten. Bakın şimdi. Şu önüne bir geçeyim göstereyim ben size.
Ey yavrum ey. Pamuğu göremedim ya. 2 gündür bakıyorum bakıyorum göremedim. Kurt mut yemese var ya. Vallahi çok üzülürüm. Mahvolurum. Hiç göremedim pamuğu. O kadar koyunu gördüm, pamuğu göremedim. Pamuk bu sene inşallah hamiledir artık. Büyümüş bir güzelleşmiş bir görseniz. Maşallahı var benim kızımın da. Göremedim pamuğu bir. Ah kızlar ah. Yoruyorsunuz beni. Sonunda olmuş bir alhat buldum. Tam olmamış da ilk önce tadına ben bakıyorum. Olmadıysa bu kara kıza veriyor. Olmamış ya. Bu olmuş. Hemen düştü çünkü vurmayla. Dur bakayım ben bir kara kız tadına. Ah, meh. Olmamış. Karnınız da şişmeye bu kadar armudu alhada yiye yiye. Bitti. Daha mı istiyorsun? Dur bakalım. Meh. Tek tek yesene. Kokunu ağzına depiyor. Şunlar sarı gibi ama. Olmamışlar daha. Yeter kalan git. Köpürttün ağzını da. Hadi yallah. Yeter kalan. Yok bitti. Yallah. Keçiye armutları, alhatları vedük vedük. Ben de yedim. Ümüğümde kaldı. Keçiye dedim ki ümüğünde kalacak. Hepsini yeme bütün bütün dedim. Benim ümüğümde kaldı. <clears throat> Su yok ya. Gel çiğ gel. Cibi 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 cibi. Gel gel. Bak işte 2-3 tanesi yine benim gözden kaçmış, aşağıya inmişler. Şimdi bağırıyorlar. Şimdi şey arıyorlar. Gel buraya gel. Çiğ gel. Hem bağırıyorlar hem gelmiyorlar ha üçkağıtçılar. Ben de artık eve gidiyorum kankiler. Koyunu bu tarafa gönderdim artık, o tarafta meyve, pelit falan yok. Rahat eder. Şimdi koyun hevesini aldı ya, meyvesini yedi. Pelidini yedi, koşacağını koştu. Şimdi artık da var sakinler. Yavaş yavaş yayılır, dağılır. Öyle akşama kadar rahat eder babam. Babamı hala göremedim ben. Nerede olduğunu da hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum açıkçası. <laughs> Ya önüne gitti ya da şu aşağılarda falan hala çıkamadı daha.
Bilmiyorum nerede olduğunu görüşemedik daha. Davar o tarafa gidiyor. Benim kara kız da gidiyor kalan. Armutları yedi yedi. Şurada oğlaklar var. Onları önüme geçireyim. Ondan sonra köye gideceğim. Yavrulara da şey vereceğim. Mama vereceğim. <clears throat> Ondan sonra tekrardan eve girip akşam yemeği falan pişman onları yapacağım. Daha üçkağıtçılara bakın, aşağılardan tek tek geliyorlar da var gitti, bunlar daha yeni, yeni geliyor. Yaramaz çocuklar sizi. Geldim köye. <laughs> Mira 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 gel kızım, şundan ye, gel gel. Gel. Ya hep yayıyorsunuz. Nasıl yiyorsunuz siz böyle ya? Yok saça. Mira'ya bak Mira'ya. Kafasını soktu oraya. Dökmeden yiyin işlere. Yaydılar ne varsa bacaklarına kadar sokuyorlar. Sanki hiç mama yememişler hayatlarında. Yiyorlar, analarını da emiyorlar. Sürekli böyle. Yiyin yiyin güzelce. Mira siyahı da arkadaşlar sarıya dönüyor anası gibi. Asa bak asa ya. Şunun nasıl bak, şunun nasıl. Tatlı şeylerim benim. Haydi yiyin bakalım. Bugünlük bu kadarlık. Haydi ben kaçar.